Misafirlerin %75'i otel seçiminde Wi-Fi kalitesine büyük önem veriyor. Ancak kötü planlanan altyapı yavaş ve kesintili internet hizmetine yol açıyor. Bu durum şikayetlere, olumsuz yorumlara ve müşteri kaybına neden oluyor. Zyxel Networks bu sorunların önüne geçmek için otellere özel çözümler sunuyor. Zyxel, otellere hızlı, güvenli ve kesintisiz internet hizmeti sağlıyor. Nebula Cloud'la ağınızı kolayca yönetiyor, sorunları hızla çözüyor ve bağlantı kalitesini artırıyorsunuz. Siz de Zyxel'in kesintisiz internet sağlayan otelleri arasına katılın. Misafirleriniz hızlı ve güvenli internetin keyfini çıkarırken oteliniz modern ve güçlü bir teknoloji altyapısına sahip olsun. Zyxel Networks'le şikayetler bitsin, misafirleriniz sadece bağlansın.